Turi 42 kilo aldı hissettim.
42 az.
Hissettim.
Daha fazla söyle.
31. Her zaman her sayıdan daha büyüktür. Adam bizi var ya vursa vurur ha.
Taş mı yiyeyim?
Ben bunu bir daha reload etmemek için en az 4 kill almam lazım bu DP ile.
Ben bu saatten sonra ölürüm.
Ben karşıya zıplıyorum. Ale. Aha adam var. Aha adam var.
Silah versene kuzum oyunum. Bokunu yediğim. Parayla mı gireyim artık?
Nereye atladın? Ama kodum nereye atladın? Nereye atlıyorsun? Ben orada mıyım ben? Bak bakayım. Ben orada mıyım? Yapma. Yapma beni saygılama. Ya elimde mini varmış. Ben de hala uğraşıyorum DP reloadlamaya be. Ömrüm çürüdü. Ver şu AK'yi be. Amık DP'si. Turat adam motosikletinle kaçtı. He ben de 200 tane var sanki.
Mermisi bitti neyse.
Al şunu da mermisini al, ben senden alırım.
Tamam.
Amına kıdığımın orospusu.
Alıyorum. Alıyorum.
Gel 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 gel, düşürdüm, basmamız lazım. Her taraf adam.
Koşuyorum.
İki Türk kardeşimi biçmek zorunda kaldım. Şurada bir tane adam var. Onu alamıyorum, mermim yetmedi. O gitti vallahi o.
Allah ne yaptın lan?
Vallahi o gitti, şunların lootuna çökeceğim ha.
Bora.
Çok zor durumdayım.
Ben de oynayayım mı lan azıcık?
Sen de oyna azıcık. Tencerenin kaskının kafasıyla ağızlarına vuracağım. Beni takip ediyor musun yeğenim <laughs> yani? Aha arkada birini öldürdü biçti. Adamı biçti ve kaçtı. Mini Allah belanı versin, adam evin içine girdi Turaç, en az iki.
Nerede?
En az iki E yönündeler. Önden sen koşsana bir şey deneyeceğim.
Ben önden pushluyorum.
Önden bir koş bakayım. Şu sağlı koş biraz, sağlı koş. Kızı kırık adam, sağlı koş he. Yine öne ben geçtim, yine kendimi tank ettim. Siper ettim kendimi. Siper. Allah! Pencereden vurdu beni, yana kay. Lan geliyor adam, geliyor, çabuk kaldır. Sabahtan beri kaldırsam 10 kere tutmuştun. Amuğa kodum.
Allah!
Kitim de yok, kitim de yok.
Bastım ben bastım.
Kitim de yok ya. Rezillik. Allah! Arkalayanı öldürdüm Turaç. Turaç ona sakın öleyim deme.
Oh hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm.
Hepsini dedi bir kişi.
İki kişi daha. Tamam abi.
C'deki gitti. Bu gitti, C'deki adam var. Turaç kit var mı kit? Sattık telefon var mı?
Gel var var var. Kit var al gel attım.
Kiti. Aa ben de kit buldum. M4 var bunda. C'ye pushluyoruz. C'ye pushluyoruz. Duranın avradını. Saldıra saldıra oynayacağız bugün.
Geliyorum.
Saldıra saldıra. Ben bombayla saldıracağım. Adam sıkarsa hemen adama sık, tamam mı Turaç?
Hadi hadi. Tamam canım az.
Mükemmel bir bomba. Headshot. Nasıl ölmedi ya?
Ananız. Abi dur dur dur.
Direkt gel.
Bekle beni işte.
Bunu öldürdüm kabari. Hesabın çok kabari. 6x'i bana sal, 6x Allah.
Saldım lan.
Pardon, bir şey sorabilir miyim Turaç Bey?
Tabi.
Bitti mi burası? Tam anlamıyla.
Bitti.
2 sene birlikte hasta baktığım arkadaşım beni dövdü.
Aha araba varmış lan.
Dövdükten sonra hep göğüslerimi öptü benim. İn aşağı, sen süreceksin. Adam mı var lan karşıda?
Bana da öyle gibi geldi.
Ağzıma da mikrofonla vurdu.
Doğru herhalde.
Muhabir mikrofonla vurdu ağzıma. Adam olabilir ha orada Turi. Adam.
Adam ananı.
Amına koyayım.
<laughs>
Ne yaşadık lan? Vay sizi pusucu ghost kardeşlerim. Hissettim oğlum, hissettim.
Nasıl patates sandviç ettim.
Beni bitiremezsiniz lan. Beni öldüremezsiniz, anlıyor musunuz? Bana gücünüz yetmez lan sizin.
Öldürmediler de süründürdüler anasını. Bu arabayla ne yapacağız?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçtım korkudan.
Nasıl ama sandviç ettim gördün mü?
Şu motosiklet var ya, oyun başı kaçanlar bu ırz kırıklardı.
Aa, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Helal.
Allah, adam var da araç içi.
Aa, kaçıyor.
Bas motor al gel, motor al gel. Motor al gel, atla beni.
Bin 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 bin.
At beni arkasına Turaç, indim yanlışlıkla, beni bir daha al. Beni bir daha al, indim yanlışlıkla, Allah belanı versin.
Ananı satayım.
<laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Aptal herif.
<laughs>
Ya gerçekten mal bile değilsin Turaç. Mal bile değilsin ya. Sıçtın oyunun içine be.
Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin.
Sıçtın oyunun içine be Turaç be.
<laughs> Şey gibi oldu.
Aşağı motorla düşmek ne mal?
Gidiyorum. Abi nasıl çevirdim?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar oyunu boka sürüklüyorsun ki gerçekten One Man Squad daha basit oynuyorum.
Ya ama dadı böyle çıkıyor. Sen ne bileceksin ya?
Allah'ın belası. Dadınız.
<laughs>
Bir de
Döndü direkt suyun içine.
Ay durmuyor bir de lan.
<laughs>
Barış abi bak oranın çatısının kapısı da açık. O çatıdan biri kafasını çıkartıp bizi öldürürse seni yatırır eve gelip var ya.
bak! Sen çok dinlendin. Sana bir özgüven gelmiş.
Masaj yapacağım dedim, anlamadın ki.
Turaç kardeş. Gel. George'la gidiyoruz gel. Dur bakayım.
Yara bere içinde yerim, kan revan içinde. Al hadi sen al, ben al.
Aha Groza. Bayılırım Groza'ya. Aha şeydeler, dağdalar dağdalar, bas da.
Araba. Gördüm gördüm gördüm.
Bas da bas. Aa buggy var solda.
Solda araba var.
Bas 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 bas, korkma bas.
Bak bu taşın orada durayım.
O ilerideki tepede dur. Amına koydun o aracın.
Ananı satayım.
Amına koydun aracın.
Araba başka araba. Aşağı indiler lan.
Kaçtılar mı lan?
Hadi bo ama aha takla atıyorlar, takla atıyorlar.
Sık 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 sık. Helal lan sana lan Turi. Tek miydi o?
Başka? Aa, airdrop'u bu almış he.
Dur burada bir buggy daha var. İki tane işaretçi atmışlar Turi. Burada da buggy var zaten.
Bunun arkadaşları nerede? Arkadaşları. Aa ilerideler, gördüm Barış abi, 245. Dikkat et.
245 mi, ne alaka lan? Dağdalar mı?
Ya diğer, evet dağda dağda. Bak kesin seni. Ay bana kar sıkıyor, bir şeyler sıkıyor. Tövbe estağfurullah. Siktir git.
Allah.
Sen de o.
Bomba deniyor bana. Boş bir bomba kardeş. Öyle mi atılır bomba? Bomba dedim böyle atacaktım. İçinde patlatırım. İçinde patlatırım o bombayı senin. Aşağıdakinin şeyi yoktu değil mi Turi?
Gel gel benden tarafa gel, görürsün.
Arkadaşı yoktu değil mi?
Benden tarafa gel. Var var, aşağıdan birileri sıkıyor. Sen onu hallet, ben aşağıya bakıyorum. Sislemişler bak orayı.
Alttan da sıkıyor abi.
Oy.
Alt çok sıkıntı değil mi?
Abi alt canım çok götürdü. Şu üstü halletmen lazım abi.
Oğlum bombayı ağzının içine atıyorum. Pezevenk hiç oralı değil ya.
Sen aşağıya bak, ben buna rushlıyorum. Ben buna rushlıyorum, o bende.
Raşlama öldürür seni. Konum var, iki kişi bunlarda. Birlikte oyna abi. Bas buna.
Bastım.
Sol sıkıyor bana. Sıkıntı yok. Açısı yok şu an.
Tamam.
Al bunu geç. Burada.
Alttan dolanıyorum.
Tamam o gitti.
Gitti. Alt. Açısı yok dediğin.
Altım. Şimdi altım. Tam altım.
Sen de. Yapma yapma.
Altta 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 koşuyor açıkta. AWM'si var bunun. AWM gitti.
Tamam. Diğerine bakalım.
Öbürleri şimdi ya bunu kurtarmaya gelecek ya tüyecek.
Kesin gelecekler. Daha yenikini kurtardılar çünkü.
Ya ben şunun AWM'sini alayım da bitsin şu oyun.
Görüyorum.
Ver. Ver şunu ver. Çık. Çık arkamdan çık.
Buradalarsa beni patates ederler ha. Buradalarsa beni patates ederler. Aha vallahi buradalar.
Geliyorum.
Aşağıda koşuyor.
Geliyorum, geri çık.
Düşürdüm birini.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Bak sisteler.
Gördüm.
Hadi push. Bu sefer diğerini
Dur bir saniye, açım vardı az önce. Şimdi açım yok. Devam devam devam, bas abi.
airdrop'a gelmişler bunlar. Bunlar başka takım lan.
Gördüm. AWM'si var. Başka takım değil bence.
Ben yaklaştım iyice. Görürsem bitireyim mi?
Tabi tabi bitir ya, manyak mısın? Aldım kafasını onun. Kaçlar?
Bittiler.
Biri.
Bittiler.
Bittiler mi? Okey. O zaman aracı alıp önümüze bir daha oynayalım.
Aynen.
Desene öldürdüm diye ırzı kırık.
Yok, başkası almış kilini. Hayır, başkası almış kilini. Bende değil bak.
Oo uzak adam var abi, çok uzak.
Gördüm. Arabayı diyorsun değil mi? Bu onlar işte, onlar da aynı iki takım.
Koş Turaç! Aa diğer araca bindiler gidiyorlar Turi. Ya tepeden aslında basmamız iyi Ruins'e de.
Hayır, girdik zaten de bir şey söyleyeceğim.
Amacım birbirlerini öldürmeden yakalamak hepsini.
Bunlar bizi bekliyor.
Birbirlerini öldürmelerini istemiyorum Turaç abi. Arkamız temiz ama ha Turi.
Oha lan küçücük kalmış ama.
Adamı gördüm çok uzakta, 70 yönünde kalede. Çok zor ya.
Aa, arabaları aşağıda durmuş, gördün mü? Hemen altımız.
Aldım birini.
Helal lan.
Kaledeki.
Bir tanesini de ben de gördüm.
Onu bitirdim direkt.
İyi yaptın. Abi kalenin sol tarafında 75 yönü şu an bana göre. Airdrop şeyle skinli.
Göremiyorum abi.
Şu an zaten açı vermiyor. Az önce gördüm.
Nerede lan ha?
Orada gördün mü? E yönü.
Vurdum bir tane body. Yedi.
Ben de vurdum ona lan.
İkinciyi de yedi. Bas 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 bas.
Aha. Skinli mi gitti?
Bas! Evet airdrop skin'i demiyor musun?
Evet tamam oydu.
Kalaba onlar ya da. Ama biz soldan çıkmamız lazım onları bitirmek için. Aa, adam geliyor.
Abi sen awm ben sprey.
Abi adam çıkıyor. Tepede adam var. Turaç bombaları çek. Bombalayacağız abi. Hadi lan şu bomba. Ya hak!
Çektim ben de. Dikkat et, geri top yuvarlanabilir ha. Patlayacak benimki. Abi soldan gidiyorum. Aha önünde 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 yere attı, önünde yere attı.
Destek.
Geldi. Çıkma.
Aldım bunu da. 3 4'leri varmış Turi. Dikkat.
Tamam. Altta altta altta, gel gel gel, burada geliyor, gel gel gel.
Bitir şunları.
Gel gel.
Geliyorum. Helal be sana Turi'ye. Ya be oğlum.
Yeah.
Last 4. İyi bir 4 takımda iyi bitirdik.
Can basıyor.
Ulan awm neler yaptırıyorsun be kardeşim. Adrenalin dönüyorum Tura.
Vay parabuk.
<laughs> Atayım lan sana da istiyorsan.
Yok yok.
Kıskanç herif.
Ağrı kesici yeter.
Oğlum zırh kask hiçbir şey bırakmadı adamlar ya. Bu arada bunlar da fena.
Dörtlü neredeler?
Allah gördüm. 40 yönü. Airdrop'a gidersin ha.
Sen de hepsi ya. Sen de hepsi ya.
Ben burada oynarken airdrop'a gidersin. Bunun takım arkadaşı var kardeşim. Bu arada alan dışı mı orası? Değil. Yüzüyor olabilirler Tura, dikkat et. Suya.
Turaç bir motorla git bak bakayım suya.
Bile olabilir.
<laughs>
Suya düştüğümde blup sesi geldi.
Bu arada kiliseye çok dikkat Turi.
Barış abi bence o da tek ya.
Karşımızda onu kaldırmaya gelen kimse gözükmüyor. Suya düşüp ölecek bu ya.
Ben etrafı kesiyorum. Kiliseye de bakıyorum.
Onu bitirdim. Bunun takım arkadaşı var ama gelmedi kaldırmaya.
Aha buradalar lan, buradalar buradalar. Barış abi gel gel gel.
Bekle geliyorum bekle.
Destek destek.
Silah o teklide kalmış, anasını avradını. Allah bekle.
Bitiriyor muyuz? Sende hepsi.
Yatanı da gördüm, yatanı sonuncuları kaldı bir. Göster o sonuncularını.
Al.
Elle! Allah! Ah! Ah! Ah!
Barış abi sakın toplam kill sayısına bakma, ağzına sıçayım.
Ah! Ah yapma. Yapma sakın o sayıyı söyleme Turaç. Allah! Yapma. Lütfen o sayı değil de yapma Turaç, yapma.
Lan.
O sayıyı yapma diyorum ya.
Maalesef.
Puh be.
Çok çabaladım, olmadı.
Puh. Bilsem bombalamaz mıydım seni? 31. Her zaman her sayıdan daha büyüktür.